IŞİD'in e, IŞİD'le e, işbirliği yapan ya da IŞİD'in yan kuruluşu olan bir örgüt e, ismi bana gelmişti. Ben o örgütün ismini e, Sayın Başbakan'a verdim. E, bize gelen duyum bu. E, ne kadar doğru yanlış onu bilmiyoruz ama IŞİD bağlantılı olduğu söyleniyor. E, Sayın Başbakan e, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Şube Müdürü'nü çağırdı ve o ismi e, kendisine verdi. Tabii bazı açıklamalar e, yapıldı ama e, o açıklamaları siz de takdir edersiniz ki burada paylaşmak mümkün değil. Ama olayın içinde Suruç benzeri ise zaten IŞİD. Benim merak ettiğim nokta şu. Neden bu dosyalara gizli karar konuyor? Hangi gerekçeyle konuyor? Bizim doğruları öğrenme hakkımız yok mu? IŞİD'se IŞİD'i açıkça telaffuz etme hakkımız yok mu? Niye gizli karar konuyor?
Ee, sanıyorum soruşturmanın yürütülmesinde belli bir noktaya getirmek için ifade olduğunu olduğunu söylüyor ama avukatlar dosyaya ulaşamıyorlar.
Soruşturmada hiçbir sorunumuz yok. Soruşturma elbette ki, evet. Ha, soruşturma elbette ki gizlilik içinde olacak. Biz ona bir şey demiyoruz zaten. Soruşturmayı açıklayın, failleri hemen şimdi oturun açıklayın, ele geçirmeden. Bunlar tamam, bu, bu konuda zaten bir sorunumuz yok. Yargı sürecinde davaya gizli kararı koyuyorsunuz. Neden? IŞİD'in nasıl bir terör örgütü olduğunu biliyoruz. İnsanları nasıl katlettiğini biliyoruz. Camileri nasıl bombaladıklarını biliyoruz. Türbeleri nasıl bombaladıklarını biliyoruz. Onlara bunlar yaramaz çocuklardır diyenleri de biliyoruz. Buraya geldi bakın. Emin olun şuraya geldi. Nefes alamıyoruz artık. Ankara'nın göbeğinde.
Korkuyor musunuz? Siz bir vatandaş olarak korkuyor musunuz?
Hayır. Hayır, hayır.
Kaygılı mısınız?
Hayır, hayır. Bakın. Korkarsak zaten terör örgütüne hizmet etmiş oluruz. Terör ya da terör örgütü mensupları ya da terör örgütleri yıldırarak toplumları sindirmek isterler. Korku dağları yaratarak geniş kitleleri sindirmek isterler. Buna teslim olmayacağız. Ol, olmaya hakkımız da yok, yetkimiz de yok zaten. Ülkemizi ve çocuklarımızı seviyorsak. Dik ve onurlu duracağız. O çocuğunu kaybeden babanın söylediği gibi ben dik ve onurlu duracağım ve ağlamayacağım, onları sevindirmeyeceğim dedi. Aynı duruşu bu ülkedeki herkesin göstermesi lazım. Üzüntülüyüz, doğru. Derinden üzüntülüyüz, o da doğru. Ama korku asla, asla bu ülkede korku egemen olmamalı. Ne kadar baskı olursa olsun, yıldırmaya ne kadar çalışırlarsa çalışsınlar, yılmayacağız ve korkmayacağız. Neden korkacağız? Bu ülkede neden korkacağız biz? Eğer biz üstümüze düşeni yaparsak, yani görevimizi yaparsak, bütün bunların hepsini aşarız. Türkiye güçlü bir ülkedir.